Oğuz Türkleri, tarihi değiştiren boylar. Oğuzlar, Türk dünyasının en köklü ve en etkili topluluklarından biridir. Adları, kabile anlamına gelen Oğuz kelimesinden gelir. Yüzyılda Orta Asya'da Oğuz Yabgu Devleti'ni kurdular. Göçebe yaşam tarzlarıyla batıya doğru ilerlediler. Ve onuncu yüzyıllarda Aral Gölü çevresinden Kazakistan bozkırlarına, Hazar Denizi'ne ve Tuna boylarına kadar yayıldılar. Bu dönemde İslam'ı kabul ettiler ve Türk İslam tarihinin temellerini attılar. Yüzyılda Oğuzların Kınık boyu, Selçuk Bey ve Tuğrul Bey önderliğinde Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu kurdu. Selçuklular, İran'dan Anadolu'ya, Suriye'den Kafkasya'ya kadar geniş bir coğrafyaya hükmetti. Selçuklular yıkılsa da Oğuzlar tarih sahnesinden silinmedi. Akkoyunlular, Karakoyunlular, Safeviler ve Osmanlılar Oğuz boylarından doğdu. Osmanlı Hanedanı, efsaneye göre soyunu Oğuz Kağan'a dayandırır. Bugün Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, İran ve Balkanlardaki Türklerin ataları Oğuzlardır. yirmi dört boya ayrılan Oğuzlar, Bozoklar ve Üçoklar olarak iki ana kola ayrılmıştır. Oğuzlar sadece bir halk değil, imparatorluklar kuran bir medeniyettir.